Herkese merhaba. İnsan Fıtratı, Mizaçtan karaktere uzanan yolculuk. Arkadaş grubunuzda herkesin davranışının birbirinden ne kadar farklı olduğunu fark ettiniz mi? Kimisi her zaman neşeli ve dışa dönükken, kimisi daha sakin ve içe dönüktür. Bazıları kriz anlarında bile kontrolü elden bırakmazken, bazıları ani tepkiler verebilir. İşte bu farklılıklar mizaç, kişilik ve karakterin birleşiminden doğar. Ancak bu üç kavram birbiriyle karıştırılabilir. Aralarındaki farkları anlamak hem kendimizi hem de çevremizdekileri daha iyi tanımamıza yardımcı olabilir. Mizaç, doğuştan gelen, anne babadan aktarılan bir yapıdır. Bir kişinin çabuk öfkelenmesi ya da her şekilde sakin kalabilmesi aktarılabilen özelliklerdendir. Mizaç ilmi, tarih boyunca psikoloji, tıp ve felsefe gibi farklı bilim dallarını etkilemiş ve bireylerin kendilerini ve çevrelerindeki insanları daha iyi anlamalarına rehberlik etmiştir. İnsanların olaylara verdikleri tepkiler, karar alma süreçleri ve duygusal eğilimleri mizaçlarının bir yansımasıdır. Geleneksel olarak mizaçlar dört temel kategoriye ayrılır ve bu ayrım günümüze kadar uzanır. İbn Sina ve Galen gibi düşünürler bu teoriyi detaylandırarak mizaçların vücuttaki dört temel sıvının kan, sarı safra, kara safra ve balgam dengesine dayandığını öne sürmüşlerdir. Ayrıca bu mizaçları doğadaki dört temel unsur olan hava, ateş, toprak ve su ile ilişkilendirmiş, her bir mizacı bir elementle özdeşleştirmişlerdir. Dört tip mizaç ve genel özellikleri şunlardır. Birinci mizaç tipi demevi veya sanguin. Neşeli, dışa dönük, enerjik ve sosyal mizaçtır. Bir bardağın yarısını boş değil, dolu olarak gören kişilerdir. İnsan odaklıdırlar ve konuşkandırlar. Dürtüsellikleri bazen heyecan arayan davranışlarda bulunmak şeklinde ortaya çıkabilir ve ani tepkiler verebilirler. Hava elementi hareketlilik, değişkenlik ve açıklık ile ilişkilendirilir. Demevi mizaçlı kişiler tıpkı hava gibi hafif, değişken ve sosyal çevrelerine kolayca uyum sağlayan bir yapıya sahiptir olarak nitelendirilirler.
İkinci mizaç tipi safravi, kolerik. Safravi insanların tanımlayıcı özellikleri lider, baskın ve iddialı olmalarıdır. Bu mizaç tipine ait kişiler sonuç odaklı ve hırslıdırlar. İş, okul ve hatta oyun oynarken yüksek başarı gösterirler ve sıklıkla ekip lideri olarak seçilirler. Kararlıdırlar ancak sabırsız ve inatçı olabilirler. Ateş elementinin enerjiyi, dinamizmi ve güçlü bir iradeyi temsil ettiği ifade edilir. Safravi kişiler ateş gibi etraflarını etkiler. Ancak aşırıya kaçtığında yakıcı da olabilirler. Üçüncü mizaç tipi sevdavi, melankolik. Derin düşünen, duygusal ve içe dönük bireylerdir. Çekingen olmalarına rağmen melankolik insanlar aynı zamanda düşünceli ve hassastırlar. Analitiktirler ve kalite odaklıdırlar. Genellikle yalnız çalışmayı tercih ederler ve çabuk kaygılanırlar. Toprak elementi sağlam, sabır ve kararlılığı simgeler. Melankolik sevdavi kişiler tıpkı toprak gibi ağırbaşlı, güvenilir, derin düşüncelere dalan bir yapıdadır. Ancak bazen ağır ve karamsar bir enerjiye dönüşebilir. Dördüncü mizaç tipi balgami, flegmatik. Sakin, sabırlı ve uyumlu insanlardır. Başkalarıyla ilişki kurarken çok empatik olma eğiliminde olan, hizmet odaklı insanlardır. Sıradan ve rutin olan rahat ve güvende hissettirir. Balgami insanlar sosyal etkileşimlerde çok nötr olabilirler. Su elementi akışkanlık, dinginlik ve adaptasyon ile ilişkilendirilir. Balgami kişiler su gibi sakin, uyumlu ve huzur verici bir yapıya sahiptirler. Ancak bu özellikleri bazen pasifliğe de dönüşebilir. Tüm bunların dışında mizaç üzerine çevrenin, kültürün ve yaşam deneyimlerinin eklenmesiyle oluşan yapı kişiliktir. Mizaçtan farklı olarak zamanla değişebilir. Mesela çok hareketli olan birinin ciddi bir ortamda daha sakin ve ağır bir duruş sergilemesi kişiliğinin devreye girdiğini gösterir. Karakter ise insanın kim olduğu sorusuna verdiği yanıttır. Örneğin kendi konfor alanınızı feda etmek uğruna yanlışa yanlış diyebilmeniz güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Karakter, değerler, etik ve ahlak anlayışıyla zamanla şekillenir ve gelişir.
Mizaç, kişilik ve karakter arasındaki farkları anlamak, ilişkileri güçlendirmek hem de kendi gelişim yolculuğumuzu daha bilinçli bir şekilde yönlendirmek için önemlidir. Kolektif dayanışma ve fedakarlık esasına dayalı hizmet hareketi gibi sosyolojik yapılarda bireysel gelişimler daha kolay sağlanabilir. Bu tür ortamlar kişilerin doğuştan gelen mizaçları ve şekillenmiş kişiliklerinin ötesine geçerek bir nevi ikinci karakter geliştirmelerine olanak tanır. İnsanlar daha yüksek bir ideal ve gaye hayal için çalışmanın getirdiği sorumluluk bilinciyle olumsuz yönlerini törpüleme fırsatı bulurlar. Örneğin sabırsız mizaca sahip biri böyle bir ortamda sabrı öğrenebilir veya içe dönük biri sosyal ilişkilerde kendini geliştirebilir. Bu süreç kişilerin hem kendi potansiyellerini keşfetmelerine hem de karakterlerini ahlaki ve etik değerlerle zenginleştirmelerine katkı sağlar. Ben böyleyim, değişemem düşüncesi yerine daha iyi nasıl olabilirim sorusuyla yola çıkmak hem kendi yolculuğumuza ışık tutacak hem de çevremizdekilere ilham olacaktır. Üç aylar gibi zaman dilimleri de yenilenme ve içsel dönüşüm için eşsiz fırsatlar sunar. Rabbimiz bize bu mübarek ayları kendimizi iyileştirme ve geliştirme yolunda vesile eylesin. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.